İyi akşamlar, nasılsınız?
İyi değiliz.
Ya, koskoca adam nereye gidecek? Çıkıp gelir birazdan.
Yani biz boşuna mı paniğe kapılıyoruz Ayşegül, onu mu demek istiyorsun?
Hayır Nevra Hanım. Moral vermeye çalışıyorum. Hani böyle durumda insanlar birbirlerine verirler ya.
Ha.
Annemin sinirleri bozuldu biraz, kusura bakma, endişeli.
Yok yok, ben de biraz sert çıktım, özür dilerim.
Sinirler bozuldu.
Normal. Ya babam belki kafasını dinlemek istemiştir. Kemoterapi beni çok yordu diyordu.
Haber vermeden bu kadar uzun zaman kaybolmazdı babam. Aklıma kötü şeyler gelmeye başladı Ayşegül.
Getirme. Bir şey olmayacak.
Ayşegül evlenmiş baba.
Neredeydin?
Artık ne önemi var ki?
Yanına gelmek için çok uğraştı. Allah'tan başaramadı. Uzun zaman demek ki seni yanlış adreste aramış.
Sen de mi dinlemeyeceksin beni baba?
Dinlememe gerek yok. Onu ne kadar sevdiğine ben şahidim. Kim bilir seni nasıl kıstırdılar ki sesin soluğun çıkmadı.
Beni dirilttiler baba. Doymadılar öldürmeye. Şimdi diriltip diriltip tekrar öldürüyorlar baba.
Ne olacak şimdi?
Geçmişe içelim mi?
İçelim. Ayşegül biliyor mu? Ha. Demek o yüzden bayıldı düğünde. Ayşegül evlendi Poyraz.
Biliyorum baba. Oradaydım. Biliyorum.
Çok mu canını yaktılar?
Bir iki ay sıçanlarla dolu bir hücrede kaldım. İki üç günde bir az bir şey bir yemek veriyorlardı. Hemen ölmeyeyim diye. Sabah, öğle, akşam. Günde üç farklı seansta işkence edip durdular işte. Elektrik, Filistin askısı aklına ne geliyorsa. Ama sana bir şey diyeyim mi baba? Orada yaşadıklarım var ya, şimdiye kıyasla tatil gibi kalır.
Ayşegül sadece tutunmaya çalışıyordu.
Tutunurken, tutunurken benim ellerimi bırakmak zorunda mıydı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.